Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber minik bir kutu açılımı yapacağız. Küçük, minicik bir kutu açılımı. Koltuğu 300 kupa yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada büyük kutu ve mega kutu var. Burada savaş kutusu var. Dükkandan da büyük kutu açacağız. Mega kutuya kasmak istemedim. Biraz uzun sürerdi. Evet, ilk öncelikle savaş kutusu minikten minik kutuyla başlayalım. Ama zaten bana raf çıktığı için bir şey çıkacağını pek sanmıyorum. Şimdi dükkandaki büyük kutuyu açalım. Şöyle. Bir de bir şey çıkıyormuş. Düşünsenize. Of mis. <laughs> Bir an çıktı gibi hissettim. Ve ha? Hayır hayır sakın. Allah'ım korktum. 85 altın. Çıktı mı? Hadi be. Ben şu an gözüm kapalı basıyorum. Bastım. Hadi be, 5 yaz ya. Evet, minik bir kutu açılımımız sonuna geldik. İlk defa 1 dakikalık videom oldu. Hepinize güle güle. Sağlıklı kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.